Tabii ki o esnada Türkçe bilmediğim için e, o tezahüratların ne anlama geldiğini tabii bilmiyorum. Ama bunlar sonuçlar kötü gidince e, olabiliyor, doğal, futbolun içinde var. E, ama şunu da söylemek istiyorum. Yani son üç maça baktığımız zaman da yani Antalya maçında son dakikada çok şanssız bir penaltıyla beraberlik kaçırıyoruz. Geçen hafta e, Başakşehir mücadelesinde son saniyede kornerden golü yiyip yine galibiyeti kaçırıyoruz. Bugün belki üç sıfır bitireceğimiz bir ilk yarı oynuyoruz. Çok iyi. Sonra işler tersine dönüyor. Ee, yani evet, sonuçlar iyi değil. Ee, bu anlamda da bunlar makul e, taraftarın yaptıkları. Bir şey diyemem buna. Hani bir eleştiride bulunamam. E, oyuncularım üzerinde bir şey konuşmak istiyorum. E, bence iyi savaştılar. İyi savaşıyorlar. Denediler. E, her şeylerini verdiler aslında. Ama e, evet bazen e, olmuyor.
Vou-me demitir eu? Não.
Ben istifayı düşünmüyorum. Aslında geçen hafta net açıklamıştım buradaki e, hatırlarsınız proje anlamında buraya gelme sebebimi. E, ben yaptığım işe güveniyorum. E, neler yaptığımı biliyorum. E, o yüzden herhangi bir istifa düşüncem yok. E, oyuncularıma da yani burada ilk geldiğim zamanki problemli bir duruma geldiğimi biliyorsunuz. Aslında geçen haftaki konuştuklarımın benzerlerini düşünebilirsiniz. Ben buraya e, çalışmaya geldim. İşimi yaptığımı düşünüyorum. Kupayı kazanacağız.
É uma competição muito diferente.
E, Türk Kupası ligden çok farklı bir e, kulvar. Kupayı kazanacağımıza yüzde yüz, yüzde yüz inanıyorum. E, kupadaki üç maçımızı da kazandık. O farklı bir kulvar. Oradaki e, taraftarın böyle düşünmesine de hak veriyorum. Evet, böyle düşünmesine bir şey demiyorum. Taraftarın dediğinize anlıyorum onları. Ama e, kupayı kazanacağımızdan yüzde yüz eminim. E, aslında sonuçlar kötü. Ben oyunumuzun e, kötü olduğunu düşünmüyorum. Mesela bugün az önce de söyledim. İlk yarıki oyunumuz belki de ki, belki de e, bu sezonki en iyi ilk yarı, yarılarımızdan biriydi. E, genel olarak son beş maç çok kötü sonuçlar alıyoruz. Bu da bariz, evet haklısınız ama oyun anlamında ben e, bu beş maçta sürekli kötü oynadığımızı, tabii ki kötü e, anlar olmuştur ama kötü zam kötü oynadığımız devreler ya da genel olarak bazı bölümlerinde maçı, ama ben kötü oynadığımızı düşünmüyorum. Bugün Svensson iyi oynadı, Muçi de iyiydi. E, çift forvete dönmeyi düşündüğüm için taktiksel olarak e, Muçi'yi aldım oyundan bugün. E, bir de zaten o süreçte yaklaşık yetmişten yetmiş beşten sonraki dakikalarda da böyle bir e, baskıda, e, baskılı bir ortamda bazen şunu söyleriz, e, aklınızdan çok kalbiniz çalışıyor ve orada o şekilde bir karar almayı düşündüm. Daha çok e, çift forvetle rakip sağ, rakip ceza sahasına yığılmayı diyebilirim. Ama Musrati'nin e, ritmi biraz düşüktü e, Ramazan boyunca. E, şimdi yeni yeni kendine geliyor. İyi sakatlıklar da geçirdi zaten biliyorsunuz. E, Joao bir opsiyon oyuncusu. E, benim kendi kararım. E, aslında Tayyip'ten bahsetmek istiyorum. Tayyip e, sakatlığını artık atlatmaya başlıyor. Çok iyi çalışıyor. Çok geleceği olan, bence çok iyi bir oyuncu.